Görevi kötüye kullanma, hukuka aykırı olarak kişisel verileri ele geçirme, rüşvet, suç örgütü kurma ve yönetme, irtikap, ihaleye fesat karıştırma. Soruşturmanın kilit ismi Ekrem İmamoğlu'na tutuklanmadan önce mahkemede yöneltilen suçlamalar bunlar. Diğer tutuklu isimler de benzer suçlardan cezaevinde. Şüphelilerden üçü terörden, kırk beşi ise yolsuzluktan tutuklandı. Aralarında belediyede kritik görevde bulunan isimler de var. Kamuoyunda adı hiç duyulmayan da. Şüphelilerden kırk biri de adli kontrolle serbest. Sanatçı Ercan Saatçi onlardan biri. İşte ayrıntılar.
Yolsuzluk soruşturmasında örgüt lideri Ekrem İmamoğlu, örgüt yöneticileri Murat Ongun, Medya A Ş Yönetim Kurulu Başkanı, yine örgüt yöneticisi Tuncay Yılmaz, İmamoğlu İnşaat Genel Müdürü, örgüt yöneticisi Fatih Keleş, İ B B Spor Kulübü Başkanı, örgüt yöneticisi Ertan Yıldız, İ B B Başkan Danışmanı.
Üçü terörden, kırk beşi ise yolsuzluktan tutuklandı, kırk bir şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest kaldı.
Mahkeme tarafından kararlar açıklanmaya başlandı ve son olarak Ekrem İmamoğlu'nun basın danışmanı Murat Ongun da tutuklandı.
İddialara göre Murat Ongun'un yönetim kurulu başkanlığında Medya A Ş'de ihalelerin kime verileceği önceden belirleniyordu. Ongun savcılığın sorgusunda iddiaların hepsi gerçek dışı ve yalandır diye cevapladı. Tutuklananlardan ikisi ise belediye başkanı. Görevden alınan Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan terör soruşturmasında P K K ile bağlantılı isimlerin meclis üyesi ve belediye başkan yardımcısı yaptığı iddiasına bu konulardan haberdar değilim cevabını verdi. İmamoğlu'nun Beylikdüzü'ndeki halefi görevden alınan belediye başkanı Mehmet Murat Çalıksa yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklandı. Ekrem İmamoğlu'na yakınlığıyla adı soruşturmada geçen müteahhit Ali Nuhoğlu tutuklananlar arasında.
Ali Nuhoğlu Trabzonlu bir iş adamı, inşaatçı. Ekrem İmamoğlu'nun bir numaralı kasalarından biridir.
Bakıldığında elli milyon dolarlık bir buçuk milyar yapıyor. üç e, villayı e, on beş milyonu satın almış.
Ali Nuhoğlu bu iddiayı otuz bir milyon aldığım iki villayı yüz elli milyona devrettim şeklinde yanıtladı. Tutuklananlar arasında İstanbul Planlama Ajansı Başkanı Buğra Gökçe, İmamoğlu İnşaat Genel Müdürü Tuncay Yılmaz, Kültür A Ş Genel Müdürü Murat Abbas, İ B B Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat da bulunuyor. Bir alışveriş merkezi sahibinden beş milyon euro rüşvet istediği iddia edilen Ertan Yıldız da cezaevine gönderildi.
Örgüt yöneticisi olmakla suçlanan Ertan Yıldız, e, İstanbul'da bir A V M sahibine beş milyon euro ver, aksi takdirde depreme dayanıksız karar çıkartırız şeklinde bir e, tehditte bulunuyor.
Serbest bırakılan kırk bir kişiden biri de sanatçı Ercan Saatçi. Hakkında adli kontrol kararı verilen Ercan Saatçi, hayatında kimseye rüşvet vermediğini savundu.